Arkadaşlar eski ismiyle Ramazan çadırına geldim. E, şu an stadyumun altında yapıyorlar. Vakıflar Genel Müdürlüğü yapıyor bunu. Yani ücretsiz yemek veriyorlar Ramazan'da. Kuyruk var arkadaşlar. E, şu anda yirmi dakika var orucumuzu açmamıza. Bayağı bir kalabalık var. Benim tahminimin çok üzerinde bir kalabalık var burada. Ben bu kadar kalabalık olacağını tahmin etmiyordum. Her gün bu kadar adama yemek çıkarmak kolay değil. Büyük iş. Genelde etli yemekler çıkıyormuş burada arkadaşlar. Bugünkü menüde domates çorbası, sebzeli tavuk, makarna, kadayıf var. Şöyle ortalığı gezerken size bir şey anlatacağım. Az önce yemeğimi masaya koydum arkadaşlar. Ama bir şey fark ettim. Masamda yemek yenmişti ve iftara daha on dakika var. Anlam veremedim. Adamın biri gelmiş, yemeği almış. Güzelce herkesin içinde yemeği de yemiş, gitmiş arkadaşlar. Yani bu insanlara biraz saygınız olsun. Oruç tutmayabilirsin ama buradaki insanlara saygı göstermek zorundasın. Birazdan masama da gidip göstereceğim size. Bakın arkadaşlar, güzelce yemeğini yemiş. Kürdanıyla da dişini karıştırmış. Gençler, burada az önce oturan gitti mi? Yedi gitti değil mi?
He, baba yiyecek.
<laughs> Yedi gitti. Çok güzel. Ramazan çadırında yemeği yemiş gitmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Garip, kimse de bir tepki göstermemiş. Her neyse, bize afiyet olsun.